Hocam burada bir halı saha maç sırasında aniden düşen bir spor yapan birisini görüyoruz. Benim hemen dikkatimi bir şey çekti. Siz de gördünüz mü? Fark ettiniz mi? Maçın saatiyle alakalı.
Evet, evet.
Hı hı.
Yani bu bir gece maçı. Özellikle geç saatlerde genellikle de yirmi bir yirmi iki arası başlıyor bu maçlar. Hatta yirmi üç yirmi dörtlere kadar uzayan maçlar biliyorum. Tok karnına oluyor. Yoğun sigara, kahve içilmiş ve gün içinde, e, koşturma sonrası yapılmış oluyor.
Hatta öncesinde alkol bile almış olabiliyorlar.
O, o da bir olasılık tabii.
Aslında sporda değil de daha çok bir sosyalleşme gibi düşünmek lazım.
Kesinlikle.
Şimdi o tatlı bir rekabet var, iddialaşma var.
Tatlı bir rekabet var. İddialaşma var. Çünkü kazanan sonra atıyorum bir tepsi baklava yiyecek.
Evet. Evet, evet. Bir de çocuklaşan erişkinler grubu çoğunlukla sanki o genç yaşlardaki gibi bir hırsı sergileyebileceklerini düşünüyorlar. Yine bu halı saha maç yapan insanların önemli bir kısmı normal hayatlarında da spor yapmıyor.
Maalesef en büyük sıkıntı o.
Yürümüyorlar, herhangi bir spor aktivitesinde bulunmuyorlar. Dolayısıyla böyle iki haftada bir, ayda bir yapılan halı saha maçlarla aslında sağlıklarını çok büyük risk altına atıyorlar. Benim bir şey daha dikkatimi çekiyor. Sanki bu maç mesela havanın soğuk olduğu bir akşam yapılıyor gibi geldi. Ee,
Yani soğuk olanlar da yapılıyor. Sıcakta da yapıldığını biliyorum. Gün içinde ekstrem.
ama hani şurada çocu-, çocukların, hani oyuncuların e, uzun kollu kıyafetler giymesi, eşofman giymeleri, şort değil de tişört değil de soğuğu vurgulama sebebim şu: soğuk havada yapılan bu tip aktivitelerde vazos damar spazmları da daha çok oluyor.
Evet. Kesinlikle. Yazınki riskler bambaşka. Kışın yapılanlarda ise soğuk havanın yapmış olduğu damar yüzeyindeki spazm çok büyük rol oynuyor kesinlikle.
Çok. Yaz riskleri nelerdir hocam? Yazın sıcak havalarda, gece bile olsa.
Yazın da, gece bile olsa oradaki sıvı kaybı bence çok önemli. Yani fark edilmeyen sıvı kaybı olan kişiler böyle bir aktiviteye başladıklarında damar yatakları boş oluyor, kanın akışkanlığı bozulmuş oluyor. Üzerine bir de sıcağın etkisiyle damarın akışkanlığının bozulduğunu biliyoruz. Bunlar çok büyük rol oynuyor. Ama tabii ki en büyük sıkıntı bence buraya kondisyonsuz kişilerin katılmış olması.
Bir de ben bir şey vurgulayacağım. İlla halı saha maç sırasında kalp krizi geçirmesi, yere düşmesi, bayılması da gerekmiyor. Benim mesela birkaç hastam olmuştu bu yakın zamanda. Halı saha maçı yapıyor, evine gidiyor ve oynadığı oyundan, verdiği mücadeleden bağımsız olarak, yani orantısız olarak kendini yorgun hissediyor, halsiz hissediyor, anlamsız bir keyifsizlik hali hissediyor. Aslında bu bir kalp krizi başlangıcı da olabilir. O yüzden bu tip sporları yapanlar, ben ona artık pek spor demiyorum, bu sosyalleşme aktivitesinde bulunan insanlar, özellikle kırk beş yaş üzerindeki bireyler, hele hele ailelerinde kalp damar hastalığıyla ilgili riskler söz konusuysa, zaten bir tansiyon hastalığı varsa, bir şeker hastalığı varsa, sigara içiyorsa, böyle bir maçtan sonra kendilerini yorgun, Fazladan halsiz, bitkin hissetmeleri durumunda bir doktora acilen de başvursunlar. Bir şey daha çok önemli. Bu sporları özellikle kırklı kırk beşli yaşlardan sonra yapmaya başlayan insanlar lütfen öncesinde kalp durumlarını tespiti için bir kardiyoloğa gitsinler. Aksi takdirde halı saha sırasında ani kalp ölümleri oldukça fazla gözüküyor. Katılır mısınız hocam?
Bence burada katılıyorum. Bir ekleme daha yapacağım. Herhangi bir spora yeni başlayacak kişilerin mutlaka öncesinde bir kalp kontrolü yaptırmasını tavsiye ediyorum. Bu halısaha olmayabilir. Spor salonu üye olacaksınızdır. Artık spor yapmaya karar vermişsinizdir. Mutlaka bir kalp doktoruyla öncesinde görüşmenizi tavsiye ediyorum.
Kaldı ki profesyonel spor kulüpleri her yıl kendi oyuncularını, futbol takımları, basketbol vesaire, özellikle takım halinde yapılan sporlarda mutlaka kalp kontrolünden geçiriyorlar.
Evet, lisanslı sporcularda bu bir şart zaten.
Şarttır. Dolayısıyla elit spor yapanlarda kalp hastalığı olup olmadığını taranması çok önemli, çok gerekiyor ama amatör olarak da spora başlamak isteyen veya belli bir yaş kategorisinde bu sporları yapan insanların da mutlaka ara ara kalp kontrollerini yaptırmalarını şiddetle öneriyoruz.
<clears throat>
Peki hocam.